Ekders nasıl hesaplanır? Bugün onu öğreneceğiz değerli öğretmen arkadaşlar. Şimdi buraya benim yazdığım gibi sınıf öğretmeni maaş karşılığı 18 saate çalışıyor. Okul öncesi öğretmeni maaş karşılığı 18 saat. Branş öğretmeni maaş karşılığı 15 saat. Şimdi hesaplayalım. Sınıfta okul öncesi aynı zaten. 18 saat maaş karşılığı artı toplam haftalık girdi ders saati sınıf öğretmeni ve okul öncesi öğretmeninin 30 saat. Toplam 30 saat. Şimdi arkadaşlar 12 saati bunun ek ders. Toplam 30 saat yaptı. Hazırlık ve planlamadan 10 saate 1 saat ek ders geliyor. 30 saate de artı 3 saat 33 saat yapıyor haftalık. 33 saat. 33 eksi 18 dediğimiz zaman 15 saat haftalık ek ders. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bir de okul öncesi de aynı şekilde. Peki mesela rapor aldı diyelim öğretmen. Bir gün rapor aldığını varsayalım. Bir sınıf öğretmenine. 30 saat giriyordu. Bir gün rapor aldı. 6 saate imza atıyorlar. Eksi 6 saat. 24 saat. 24 saat. Hazırlık ve planlamadan 20 saate 10 saate 1 saatten artı 2 saat daha geldi. 26 saat. Bu öğretmenimiz 18 saat maaş karşılığına giriyordu. Çıkardığımızda 8 saat haftalık ek dersi. Neymiş? Bir gün arkadaşlar rapor alırsa öğretmenimiz 7 saati gidiyor. Toplamda 8 saat ek ders alıyor. Peki 2 gün almış olsaydı, yani şimdi arkadaşlar teknik aynı. Aynı teknik.
Şimdi 2 gün aldığını varsayarsak onu da hesaplayalım. Bu öğretmenimiz 30 saate giriyordu. 2 günü eksi 12 saat. Kaç yaptı arkadaşlar? 30 eksi 12 18. 18 saat. Hazırlık ve planlamadan 10 saate 1 saat alacaktı. 10 saate 1 saat alacaktı. Artı 1 saat eşittir 19 saat. 19 saat yapar. Yani artı 1 saat ek ders alır. 2 gün rapor alan öğretmen 1 saat ek ders alır arkadaşlar. Hesaplaması bu şekilde. Yine sorularınız olursa yazabilirsiniz. Branş öğretmenlerinde de aynı şekilde haftalık kaç saat derse girdiği önemli. 26 saatse aynı hesaplamayı 26 saat üzerinden. 32 saatse aynı hesaplamayı 32 saat üzerinden yapacaksınız arkadaşlar. Onun dışında herhangi dikkat edilmesi gereken bir şey yok. Dediğim gibi incelikleri bu şekilde. Sınıfçılarda 18 saat, okul öncesi maaş karşılığı 18 saat, branş öğretmende 15 saat oluyor. Bu saatlerden çıkarıyorsunuz hesaplamalarda. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa arkadaşlar sorabilirsiniz.